Yani. Kultu, İmam-ı Şa'rani Hazretleri buyuruyor ki فَيَنْبَغِي لِلْمُتَصَدِّقِ, sadaka veren kimseye lazım olan şu: en yebqiye li nefsihi ve li'iyalihi şey'en. Ha, tamam ver kardeşim, cömert ol ama kendin için, ailen için bir şeyler bırak. Öyle her şeyi verip iyice saçıp savurup kendin muhtaç duruma düşmeyeceksin.
Konak meydanında bomboş kaldı.
Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün bir kadın oğlunu gönderdi. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme söyle bir şeyler versin. Oğlu geldi, dedi ki annem bir şeyler istiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki gömleğimden başka hiçbir şeyim yok. Oğlu geri döndü. Kadına söyledi, annesine. Annesi dedi ki onu versin. Geldi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki annem gömleği istiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya La ilahe illallah'tan başka la dememiş. Çıkarttı verdi gömleği. Kendi öyle kaldı. Namaz vakti geldi. Sahabi merak ediyor. Efendimiz yok ortalıkta. Evden çıkamıyor ki, elbise yok üstünde. Ondan sonra Rabbimiz ayet indirdi. Elini çokça böyle açıp saç, saçıp savurup sonra kendin böyle kınanmış böyle muhtaç durumda kalma. Yani verme öyle. Kendini muhtaç edecek kadar verme. Sadaka verene ne lazım? Kendisi ve ailesi için bir şeyler bırakması lazım. Öyle ben cömertim bak her şeyimi verdim. Ya Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz gibi bir yürek olsa ver hepsini de. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu Tevbe suresinde ayetler var. Hani Tebük Savaşı'na gitmeyen üç kişi var ya sahabe-i kiramdan. Kâb İbni Malik Hazretleri bir tanesi. İşte Allah onların tevbelerini kabul edince geldi dedi ki ya Resulallah benim dedi şu kadar malım var dedi, hepsini Allah yoluna verdim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki hepsini verme. Şunları dedi kendine tut. Bak Efendimiz biliyor, biliyor işi. Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz ne getirdin? Malımın hepsini getirdim. Ver. Ebu Bekir Efendimiz'de yürek var. Kaldırır onu. Kaldıramayacak da var. Biz kaldıramayız bu işi yani. O zaman hepsini verme. Ama sıkma da yani. Ne pinti ol ne de saçıp savur. İkisi arasında orta bir yol tut diyor Allah Celle Celaluhu.
وَلَا يَتَصَدَّقْ اِلَّا بِمَا فَضُلَ عَنْ حَاجَتِهِمْ. Ya malının fazlasından vereceksin yani. İhtiyacını gör, ihtiyacın kadarını tut, ihtiyacından fazla var mı kardeşim? Var. E tamam, ihtiyacından fazlasından ver kardeşim ya. Ver verebildiğin kadar. Ama kendi ihtiyacını göremeyecek kadar verdin mi? Ya bu sefer sen muhtaç duruma düştün değil mi? Nefis bazen kaldırmayabilir bu işleri.